Başla bakalım bir nasıl edeceğini.
Müsaade edin.
Ezberinde varsa.
Bu toprağa kan düşende yiğit bağrı ses verir. Kürşat, Yamtar, Dedem Korkut, Ulu Çağrı ses verir. Zigana'dan haykırsam, Zigana'dan haykırsam özüm ağrı ses verir. Göğe yükselen dağların döş başında kar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun.
Evet.
Siz tamamlayın, bitirelim.
Sinesi vatan diyenin özü yara bağlamış. Laçin, Hocalı, Şuşa, yadlar dara bağlamış. Kür çayında gözyaşı var. Aras kara bağlamış. Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya'ya ağır olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun. Bastığın torpağı tanı, tozun bile hakkı var. Dağın, taşın, kurdun, kuşun, yozun bile hakkı var. Bu torpakta yaşayandan tuzun bile hakkı var. Özü namerd olanlara, özü hain olanlara bu yeryüzü dar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun. Kafkaslardan esip gelen yerler bizim yerimiz. Kırgız, Kazak, Özbek, Azer, diller bizim dilimiz. Musul, Kerkük, Can Karabağ, eller bizim elimiz. Haykır Sefaiyem haykır, Turan eller var olsun. Çalkalansın Karadeniz. Allah Türk'e yar olsun. Allah hepsinden razı olsun.
Amin, amin, amin.
Delilere selam olsun.
Allah razı olsun.
Gönlünde taşıyana selam olsun. Sevdalı gönüllerde yaşamak isteriz. Pazara düşmenin hiçbir anlamı yok. Memlekette 2-3 kişi de bizi tanır. Allah senden razı olsun Cafer kardeşim.